Emre Bey merhabalar.
Merhabalar.
Sizinle Antalya Medya Ajansı ve Galaksi Çocuk Kulübü'nün yaptığı işbirliği çerçevesinde bir röportaj gerçekleştirmek istiyoruz. Hazırsanız sorulara başlayabiliriz.
Dinliyorum.
Antalya Medya Ajansı ile ne kadar zamandır çalışıyorsunuz ve hangi hizmetlerinden yararlanıyorsunuz?
Kurumumuzu açtığımızdan beri Antalya Medya Ajans'la birlikteyiz. Tüm reklam ve işbirlikli faaliyetlerimizde Arda Bey ve Antalya Medya Ajans'la birlikteyiz. Tüm faaliyetlerimizi kendisi yürütüyor.
Yararlandığınız hizmetler sizi hedeflediğiniz öğrenci kitlesine ulaştırabildi mi?
Tabii ki Antalya Medya Ajans sayesinde biz istediğimiz öğrenci profiline ve öğrenci kitlesine ulaşabildik. Buradaki öngörüleri ve çalışmaları için ayrıca teşekkür ediyorum.
Velilerinizin Galaksi Çocuk Kulübü'ne ulaşması konusunda Antalya Medya Ajansı'ndan aldığınız hizmetlerin etkisi sizce nelerdir?
Bu tanınırlığımızı üç üç buçuk ay gibi kısa sürede yaptığı için Antalya Medya Ajans'a ayrıca teşekkür ederiz. Ee, ciddi bir çalışma ve efor sarf ettiklerini biz bunu güzel bir şekilde görebildik ve e, karşılığını alabildik.
Peki Emre Bey, Antalya Medya Ajansı ile çalışmayı düşünen firmalara ne söylemek isterdiniz?
Kendi bilinirliklerini ve e, tanıtımlarını arttırmak için kesinlikle Antalya Medya Ajans'la bir partnerlik anlaşması yapmalarını isterim. E, işin sadece iş kısmı ile ilgilenmek kadar güzel bir şey yok. Reklam ve tanıtım işlerini Antalya Medya Ajans zaten fazlasıyla hallediyor.
Emre Bey, Antalya Medya Ajansı adına bu güzel röportaj için ve Antalya Medya Ajansı ile beraber çalıştığınız için, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Asıl ben size tüm ekip arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkürlerimi ve minnetlerimi sunuyorum.